Herkese merhaba arkadaşlar. Ne haber, nasılsınız? Ben iyiyim. Bugün sizlerle House Flipper oynayacağız. 1. bölümüne hoş geldiniz. Çok uzatmadan videomuzu açalım. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sabah sabah uyandım. Şimdi videomuza geçelim arkadaşlar. Ben burada oynayacağım. Siz de izleyeceksiniz. Ama ekranda var zaten. Şimdi başlıyoruz. Diyor ki çöpü at. Çöpleri atalım şimdi. Ben bu oyunu az çok biliyorum. Böyle Elraen var, Bakır Kertenkele var. Onlardan izliyorum. Öğrendik az çok arkadaşlar. Ne diyor? Eski çift pencere. Eski çift pencere. Bunları satacağız. <coughs> Boğazım ağrıyor azıcık. Özür dilerim. Şimdi gir buraya, pencereye gel. Çift pencere, tamam bu. Bir buraya göm. Bir tane daha al. Bir de buraya gömdük. Tamam, çok iyi gidiyoruz. Duvar kağıdı şeftali amtönü. Tamam. Duvar kağıdı bu. Yalan. Ama bu azıcık güzel duruyor. Ben şeftali amtönü. Bu nasıl bir renk amına koyayım. Uyguladık buraya. Buraya da. Buraya da. Bura kaldı. Bir şey değil mi? Bok gibi oldu. Bok gibi oldu ev. Parke zemini somunu. Parke nerede? Buraya döşedik. Oh tamam, 640 lirayı aldık. Eve geri dön. Uf, çok iyi gidiyoruz arkadaşlar. Bu arada biri geldi arkadaşlar, pardon. Lan bura bizim ev mi? Cillop gibi evimiz var mı acaba? Niye açılmıyor? Kapıyı aç. Ha, burada sıçıyoruz. Bir evimizi temizleyek ya. Bok götürüyor ev. Başka da yok. Bunu da al. Başka ne var?
Daha bir şey yok ama. Daha bir şey yok arkadaşlar ama orada. Şimdi tamam, gidelim işlere. 9 kişi sipariş yapmış. Oo, 700 lira. Mükemmel iş. Elim acıyor şurada ya. Elim bayağı acıyor. Çift pencere için perde. Perde. Bu oyun bizi öğretiyor lan. Bir de buraya montaj ettik. Ne diyor? Çift kişilik yatak. Yatak çift kişilik. Nerede amına koyayım? He, yataklara gelmemiş. Nereye koyayım? Bak kapıdan girsin böyle. Aynen bak bura cillop gibi. Tamam. Kombin. Kombinler nerede? Burada. Kombini de buraya koyalım. Ama şöyle. Şu şekilde. Tamam. Ha, iki tane. Birinde böyle o zaman. Aplik ne? He. Dur, aplik 2. Bir tane bunu da buraya koyalım. İki tane. Birini de buna koyayım. Ne yapayım? Birini de buraya koyalım o zaman. Tamam. Tavan lambası. Nerede? 8 olmamış. Bu ne güzel ev oldu lan. Rengi biraz bok gibi ama. Duvar televizyonu istemiş. Yani bir tane odaya ne kadar şey koydu aman. Bunu da buraya koy. Buradan böyle izler. Boyama. Boyama çok önemli. Ama ha, bu mu? Bir şey sandım ben de ya. Boyama 17 istiyor. Kafanı senin be. Eşek. Bok gibi şey aldı. Tamam. Bir sonraki işe gittik arkadaşlar. Paramızı böyle rahat rahat alıyoruz. Bir de bizim ev şu an bok gibi şey olmuş arkadaşlar. Evin içi bomboş. Sesli kapalı zemin sesi. Dur lan girsene ama. Ben bunu bilmezdim ha. Bir. O bu adam çiçekleri seviyor. Vallahi seviyor. Böyle ya bu kadar mıydı lan? 360 lira. Tamam, çok iyi. Çok iyi diyoruz. Oy saça gel be, bokum gibi. Saç. Heh, geldi. Çöpü at. Atarım kanka.
Aa, size ses gelmiyor. Şu sesi duymak istemiyorum ben be. Allah be. Lan çok ses çıkıyor ya. Tamam, bu kadar yeter. Başka 14 tane oldu. Tam 3 tane de şu duvarları bok götürüyor. Gözüme çarptı az önce bir tane. Neredeydi o? Duvarlarda, ha, bak şurada da ne daha bir sürü var. Duvarda ben leke görmüştüm. Allah Allah. Nerede lan o, bir tane daha vardı. Heh. Aman, oha. Gözükmüyor lan. Şimdi bir şey var. Ya, güzel para. Ben hep kendime bakıyorum ya. Tam şuraya bakmalıyım. Ama bakamıyorum nedense. Mazı ağacı. He, ağaç alacağız. Ben senin bitkileri aldım. He. Mazı ağacı. Bak bunun amına. Çimenleri oluyormuş bir tek ya. Şey olsaydı çok iyi olurdu. Bir tane de buraya. <coughs> Açık bitki. Ki bu ne amına? Bokum gibi bitki istiyor arkadaşlar ya. Arka bahçe, saloncağı. Allah yeşil. He. Salon ya. Beyinden özürlü arkadaşlar. Bunlar. Yuvarlak bahçe masası. Bunu buraya koy. Koy lan. Bahçe sandalyeleri. Sonra böyle böyle döndür. Buna koy. 360 derece döndürdüm ama. Bir buraya, bir de buraya. Heh. Tamam, ateş. Ateş. Mallar ya. Bunu buraya koy. Üf. Mükemmel oluyor. Ahşap banklı çardak. Bunu he, çardakmış ama ben de ne diyorum. Bunu nereye koyacak? Buraya. Bu buraya yakışır.
Mükemmel oldu. Bir tane feneri nereye koyak arkadaşlar? Bura. İki tane. Bir tane bura. 720 lira. Şimdi eve dönelim. Bizim evi bok götürüyor ya. Onu düzenleyelim. Da bura. Nerede lan bizim ev? Bura bizim ofis ama. Tövbe tövbe ya. Küfür ettiriyor bana. 5000 liramız var. Çok iyi para. Da bizim ev nerede? Bizim ev burada değil de. İnşallah buradadır. Şimdi bunları satacağım. Amına koyayım. Evet. Satalım. Ne olacak? Şimdi ben buraya yeni şeyler getireceğim. Evet. Şunu da sat. Başka bir şey kalmadı. Şu perdeler kalsın. Perdeler çok iyi. Hoşuma gitti de kapıyı satma. Tamam, burayı satmayalım. Şimdi buradan bir tane boya alalım. Hangi renk olsun? Arkadaşlar 5 dakika kaldı. Hızlı olmalıyım. Derin mavi. Tamam, derin mavi güzel. Koyduk buraya. Bir tane yeter ama herhalde. Bir de fırça al. Tamam. Bandır amına. Güm. Bandır. Lan. Ananın ya. Bir şey yaptım ben. Heh. Ananı, bayağı paramız gidiyor bizim. Ama gitsin ne olacak ama. He, şunları da tamir etmeliyiz. Tamir ederiz ama ne kadar. Nasıl edeceğiz? Sen bir git. Şurayı nasıl tamir edeceğiz lan biz? Şey alalım. Nerede lan o? Buradaydı. Niye olmuyor ama? Delikleri nasıl tamir edeceğiz ki? Bilmiyorum.
Şey herhalde ya. Şuna gel. Şunu muydu? Halı lan bu. Heh. Şuraya gel. Vallahi niye olmuyor bilmiyorum. Of. Buraya bak. Senin ananı ben. Neyse dur dur dur, eşya almalıyız eşya. Şuradan hemen bir tane şey alalım. Koltuk. Bir tane koltuk yeter ama. Bana koyayım, 700 lira gitti ya. Bir tane yeter. Şunu sat. 0 lira satıyor. <coughs> Çok zararlıyız. Bu lazım. Küçük bir tane yok mu ya? Hep pahalılar var ama. Oha. En ucuzu 1000 liradan başlıyor. Heh. 600 lira. 600 lira yeter. Bunu buraya koyduk. Bir tane de buna sandalye alalım. En ucuzu. Tam o kadar da şey değil lan, dönen alalım bari. Şuradan döndürdük. Koyduk. Tamam, şimdi bunun üstüne alet edevat alalım. Kalem kontrolü şuraya. İyi. Başka çöp kovası. Burada. Başka ne lazım? Zımba üçlü. Ananı. Bu ne lan? Ha, telefon lazım. Da kaç para ha? Bu niye dönmüyor? Döndür. Okey. Şunu al. Okey. Bir tane de kasa alak. Şöyle. Tamam. Başka ne vardı burada? Başka bir şey yoktu herhalde. Ha, bir de yatak almalıyız. Yatak. Ha, o zaman dur. Şunu satacağız. 500 liraya yatak alacağız.
Çok pahalı ya. Çok pahalı. Tek kişilik yok mu? Heh, tamam, bu bize yeter. Döndür bunu böyle. Niye olmuyor lan? Buraya olur herhalde. Ana koyayım. Ne yaptık yine biz? Şöyle şu buraya da koyacak değiliz. Bu ne, böyle niye olmuyor? Buraya koy. Gitti nereye koydu ama? Yok oğlum, bu burada olmaz ama. Şu kasa sen kalk bir. Seni şuraya alalım. Sen yatak gel buraya. Tamam tam sığacağım ama. Sığar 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 buraya. Tamam. Oy tam sığdı. 0'a 0. Bir tane de televizyon alalım. Şey lan almadık. Dolap. Bir tane de bundan alak yeter ama. Yani bokumu yapacak. Pardon. Şunlardan böyle küçük çift. Evet, bir tane cüce alak. Kırmızı. Aha buraya koy. Niye? Ha, yerleştirilmiyormuş. Tamam. Bu bölümü de burada bitirelim arkadaşlar. Benim artı 17 dakika oldu. Herkese güle güle, bay bay. Sizi seviyorum.